Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hani çevirsen ön kamerada görünüyor.
Lina'cığım hadi. Kam hadi oyna bakalım.
Arkadaşlar şöyle büyük büyük yaptım. Şöyle küçük küçük yaptım.
Linoş'cum ön kamerayı çevirirsen beni çeker. O yüzden ön kamerayı çekmiyorum. Anladın mı? Anladın mı? Ben seni çekmeye çalışıyorum. Anladın mı aşkım? Hadi oynayalım bakalım.
Anne ben arka kameradan mı geliyor?
Evet aşkım, oradan görünüyorsun. Yüzün gözün halen boya Lina. Halen boya.
Anne sen boyadın.
Çıkmamış boya.
Anne sen beni kedi yaptın.
Hadi. Bunu buraya çekelim. Ne yapıyorum?
Anne beni, beni sen kedi yapmıştın.
Evet, seni kedi yaptım.
Yarın da yapar mısın?
Yaparım. Dede de arkada uyudu biliyor musun? Hadi gel. Oyna bakalım Lina. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Gel yaklaş biraz buraya. Deden görünmesin.
Anne ayakları görünüyor.
Hı? Evet, görünsün. Hadi Lina, seni bu taraftan çekiyorum.
Çorap.
Görünmüyorsun orada.
Anne çoraplarına bak.
<laughs> Evet.
Renkli renkli çorap, siyah var.
Evet dedenim.
Gri var. Sarı var.
Lina yaklaş annem.
Kırmızı var. Yaklaştım.
Hı. Hadi.
Ellerimizin haline bak. Anne.
Biraz daha yaklaşır mısın? Kamerada yarım görünüyor. Hı? Orada oyna.
Arkadaşlar bakın iki harf kalıp aldım.
Hangisini yapacaksın bir tane?
İnek. Bu nereden çıktı?
Hı.
Bunu çok eskiden almıştık, ben biliyorum. Şimdi hepsini birbirine karıştırayım.
E, yap hadi bakalım.
Bak şimdi. Böyle sonra çubuk çubuk yaptım. Şöyle yaptım biraz daha top top. Şey gibi, kraker gibi böyle. Toz haline getirmedim.
Hı.
Ağzımızın tadını. Hani oyun hamuru mu bu?
Evet, oyun hamuru bir tane. Hangi renk Linoş'ta?
Var, e, vercivet. Ama İngilizcesi blue.
Evet, blue.
Light blue değil bu yani.
Evet anneciğim.
Açık kulana denir.
Hı hı.
Buna bak. Anne az önce kedi kaka yapıyor galetede.
Evet. Bir tane öyle şort izledik az önce. Klozette kedi kaka yapıyordu. Onu söyle Linoş'ta.
Çok uzun yapıyorlar ip gibi.
Hmm, hiç sevmiyorum öyle kedilerin orada kaka yapmalarını Lina. Çünkü kedilerin kumları var.
Onlar
Kumlarını yapmaları daha iyi Lina. Ne işi var banyoda onların? Değil mi Lina?
çok komikti.
Evet.
Videodaki çok komik. Çok komikti.
Hmm, aşkım. Hadi bakalım oyna. Ne yapacağız şimdi?
Kapatacak mısın?
Yo. Ne oynayacağız?
Sessiz yoldan uyuyabiliyor dedi.
Evet, deden horluyor şu anda Lina. Hadi yap, ne yapacağız? Rulo yap, keselim.
Hı?
Keselim, oynayalım.
Şimdi şey yapayım. Ee, bir tane şey yapayım.
Ne yapacaksın aşkım?
Kalıplarla şey yapayım. Bak şu. Şunu böyle.
İnek mi yapacaksın? İnek miydi annem o?
Hı hı.
Hı.
İnekte.
Senin oklavaların nerede?
Bu da hı?
Hamur oklavaları.
Yeşil var.
Hmm. Tamam, sonra oynarız.
Sarı var. Mor.
Buluruz onları.
Böyle yaparım. Hani iki tane kalıp aldım.
Hmm.
Hani böyle görünüyor muyum?
Evet aşkım, görünüyorsun. Ay Lina çok yoruldu. Hamurunu açtı açtı açtı.
Bakayım yetiyor mu?
Biraz daha açman lazım.
Hani oklava alıp geleyim.
E git al gel hadi. Hadi ben bekliyorum. Linoş'tum. Bu ne kalıbıymış? Bakalım. Bu ne kalıbı? Bu da ineğe benziyor Linoş'tum.
O maymun kalemi.
Maymun mu? Evet. Bu da Lina'nın inek kalıbı arkadaşlar. Lina'nın kağıt makası. Kağıt makasıyla hamur kesiyor güzel güzel. Evet Linoş'tum. Linoş'tum'a bakalım nerede kaldı? Linoş'tumun dolap odada ama neydi Linoş'tumun? Oyuncak sepeti. Kalıbını arıyor Linoş'tum şu anda.
Anahtarı buldum.
Gel. Hadi gel bakalım aç.
Arkadaşlar içinde şey var. İçinde hamur var bakın.
E, sen atmışsın içini. Bakayım. Heh, duyuyorum sesini. Hadi geç. Hadi bakalım.
Şimdi açalım bunu.
Hı. Şimdi onları rahat rahat Lina açacak.
Bu da bunu da yapabiliyordum.
Hı.
Bunu çok seviyorum.
Öpme anneciğim. Onlar hamur. Hep kimyasal boyalar var onlarda.
Anne, anne makasımı yapayım.
Tamam.
Anne şeyi de var.
Hı.
Bak bu dönüyor mu?
Hı.
Anne böyle şey için.
Hadi ineğini çıkar bakalım nasıl çıkacak. Sen şimdi ineğini yap.
Hı?
İneğini yap.
Yapayım anne, nereye bakıyorsun?
Biraz daha yap aşkım.
Nereye bak?
Televizyona bakalım aşkım.
Hı?
Hadi aç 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 aç. Güzel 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 aç.
Nasıl görüyorsun?
Hmm, iyice incecik yap.
Anne.
Güzel olsun. Ya bir tane.
Anne orada bir şort vardı.
Hmm.
O kedi banyoda kaka yapıyor.
Evet.
Hiç sevmiyoruz.
Açtın mı benim bir tane? Hadi biraz daha aç.
Ne bak.
Hadi.
A- arkadaşlar yeni suluğum.
Evet. Yeni değil. Bayağı oldu alalı Lina işte.
Yok.
Evet, ineğe bak bakalım oldu mu?
Yok. Bakın. Yok, yarısı oluyor.
Hı.
Yarısı oluyor anne bak.
Biraz daha aç anneciğim. İncelt biraz daha. Oklavanla aç aşkım.
İncelteyim hamurumu. Ben şöyle yapayım.
Aferin.
Şuradan şöyle alayım.
Hı.
Şu tarafa döndüreyim.
Evet anneciğim. Hı. Şimdi bak anne. Oldu mu? İyice bastır.
Olmuş.
Evet, Linoş'um iyice bastırıyor arkadaşlar.
Sonra bakalım nasıl olacak.
Evet, şimdi kenarlarını temizle benim bir tane. Çok güzel bir inek yaptı Lina.
Yarısı olmuş.
Aferin benim kızım.
Anne bunu süreyini oyuncak iki kere aldık gitti.
Evet.
Babamdan aldıracağım ama.
Aldır anneciğim. Evet bakalım ineğine şimdi. Arkadaşlar Lina ineğini yaptı. Ver bakalım.
İlk bu.
Koy avucuna. Arkadaşlar Lina ineğini nasıl yaptı? Göster arkadaşlara. Çok güzel oldu ineği.
Tek tek tek.
Evet biz Lina şu ineğiyle oynamaya devam ediyoruz.
Ne kapatma lütfen çünkü.
Görüşürüz arkadaşlar. Lina çok yaklaştı. <laughs> Bakalım ineğine.
Ne kapatma.
Evet.
Anne kapatma.
Linoş'tan bir daha çekeriz anne.
Anneciğim.
Lina video çekme hastası. Görüşürüz arkadaşlar.